Kaybettiğimiz o yarışma gerçekten de ilginçti. Bazı arkadaşlarım, bilerek kötü performans sergileyip kaybettiğimizi iddia ediyorlar. Bu durum, komik bir şekilde tartışılıyor ve etrafta sürekli şakalar dönüyor. Ancak kaybettiğimiz için aramızda suçlamalar da dolaşıyor. Her birimiz, kaybın sebebini diğerine atmaya çalışıyor. Bu durum biraz gergin ama bir yandan da eğlenceli. Sonuçta, kaybetmek pek hoş değil. Bu yüzden yeni bir yarışma yapmaya karar verdik ve bu sefer gerçekten bir kazanan belirleyeceğiz. Hep birlikte, geçmiş kayıplarımızı telafi etmek için harika bir fırsat yakalamış olduk. Arkadaşlar, bir Squid Game tarzı oyun oynamak için toplandılar. Ancak, beklenmedik durumlar heyecanı doruk noktasına çıkarıyor. Oyun, hem komik hem de gerilim dolu anlarla dolu. Oyun sırasında yaşanan elektrik kesintisi, gerçekten de keyifli anların yanı sıra stresli anlar da yaratıyor. Herkes bu engeli geçmenin bir yolunu bulmaya çalışıyor. Mikail, elektrik sorununu çözmek için Water and Power Department'a gitmeye karar veriyor. Bu durum, Squid Game zorluklarını aşmak için bir meydan okuma yaratarak heyecanı artırıyor. Tabii ki, ekip arasında iletişim eksikliği ve çatışmalar da ortaya çıkıyor. Herkes kendi sorunlarıyla o kadar meşgul ki, birlikte uyum sağlamak gerçekten zorlaşıyor. Fakat, tehdit edici bir yaklaşım gerçekten de ışıkların geri gelmesine katkı sağlıyor. Bu durum, ekip içindeki dinamikleri tamamen değiştiriyor ve takımı daha da birleştiriyor.
Sonunda, ışıklar geri geldiğinde ekip, zorlu bir mücadeleye hazır hale geliyor.
Bu an, onların dayanışma ve kararlılıklarını pekiştiriyor, gerçekten güçlü bir bağ oluşturuyor. İlk oyunda, oyuncuların nasıl hayatta kaldıkları ve zamanlamanın önemi vurgulanıyor. Zaman yönetimi, oyunda hayati bir rol oynuyor. Herkes bunun farkında. Sonrasında, ikinci oyunda oyuncuların seçim yapmaları gereken bir durumla karşılaşmaları dikkat çekiyor. Bu seçim, oyunun gidişatını etkileme potansiyeline sahip ve herkes bunu hissediyor. Üçüncü oyunda ise, oyuncuların birbirlerine saldırması ve hayatta kalma mücadelesi gerginliğini artırıyor. Bu durum, rekabetin ne kadar acımasız olduğunu gözler önüne seriyor. Ayrıca, oyuncunun farklı oyunlarda hayatta kalmak için kullandığı stratejiler de detaylı bir şekilde açıklanıyor. Burada, arkadaşlık ve dayanışma birinci planda. İlk oyunda yeşil ışık kırmızı ışık kuralının zorlukları ve nasıl oynandığına dair anekdotlar paylaşılıyor. Herkes bu anların tadını çıkarmaya çalışıyor. İkinci oyunda ise oyuncunun cookie seçme süreci ve bu süreçte yaşadığı zorluklar izleyiciye aktarılıyor. Oyun içindeki stres tam anlamıyla hissediliyor. Shinchan, oyunlarda zor anlar yaşarken, Pınchan'ın kendine olan güveninin arttığını görüyoruz. Bu durum onun performansını aslında pozitif yönde etkiliyor. Pınchan, üçüncü oyunu geçerken sergilediği şaşırtıcı hızla diğer oyuncuların moralini yükseltiyor. Bu durum rekabetteki heyecanı bir hayli artırıyor.
Oyun sırasında yaşanan heyecanlı anlar, oyuncular arasında dostça bir rekabete dönüşüyor. Herkes kendi stratejilerini geliştirmenin yollarını arıyor. Oyuncuların yeşil ışıkta ilerleyerek rakiplerini geride bırakma çabası ise rekabetin yoğunluğunu artırıyor. Her an kurallara dikkat etmek zorundayız. Oyun esnasında yarışmacıların birbirleriyle olan etkileşimleri ve stratejik hamleleri heyecanı doruk noktasına çıkarıyor. Her biri kendi yollarını bulmaya çalışarak hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yarışmanın ilerleyen bölümlerinde oyuncuların karşılaştığı zorluklar ve bunları aşma yöntemleri izleyiciye ilginç bir deneyim sunuyor. Kazanma arzusu, rekabetin doğasını etkiliyor.